Merhaba değerli terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bugün sizin burcunuzla alakalı bir tane kart çekeceğiz Katrin Feldstein'ın tarot destesinden ve derinliğine de Cheryl Richards'ın orakel kartası ile bakacağız. Buradan da bir tane kart yani çekeceğiz. Haydi bakalım şimdi başlayalım. Ve bu arada umarım iyisiniz. Daima iyi olmanızı diliyorum. Ve destemizi karmaya başlıyorum. Lütfen aklınızı ve kalbinizi daima güzellikler ile doldurun ki karşınıza da güzel şeyler çıksın. Ama eğer ki aklınız, kalbiniz ağır hissediyorsanız ve güzel şeyler şu an düşünemiyorsanız, o zaman lütfen sadece nefes alıp verişinize odaklanın. Bakalım güzel kolektifimiz için, güzel terazi burçlarımız için neyi çekeceğiz? Kartlar bize neyi gösterecek? Aklınızı daima... Hoppala, az önce <laughs> neredeyse bir tane kart düşecekti ama şimdi kısmetmiş, şimdi oldu. Güzel terazi burçlu arkadaşlarım, bakın hangi kartı çekmiş olduk. Königin der Scheiben. Yani Tılsım Kraliçesini çekmiş olduk. Bu da ne demek oluyor? Resimde gördüğünüz, yani resimle başlamak istiyorum. Resimde bir kraliçe görüyorsunuz ama bu hiç fark etmez. Siz erkek de olabilirsiniz ve kendinizi kral diye bu manada düşünebilirsiniz. Ve arkanıza güçsüz, sizin gücünüze ihtiyacı olan hayvanlar ya da insanlar, yani şu anki durumu zaten biliyorsunuz. Yani sizin yardımınıza ihtiyacı olan insanlarla karşılaşmanızdan bahsediyor aslında. Ve siz de onların önünde böyle güçlü, kudretli bir şekilde duruyorsunuz ve tüm sevginizle yürüyorsunuz. Onlara el uzatıyorsunuz bir şekilde. Bir nevi bunu aslında anlatıyor. Çünkü onlara yolu siz açıyorsunuz. Yani onların yolunu. Siz önde giderek onların adım atabilmesi için güçlü bir şekilde duruşunuzla ve iyilik yapmanızla yollarını açmış oluyorsunuz. Bu da çok değerli ve çok kıymetli. Yani bir anlam taşıyor. Eğer ki şu an insanlara yardım etmeyi düşünüyorsanız ve bunu da yapıyorsanız zaten dünyada yapabileceğiniz en güzel şeyi yapmış oluyorsunuz. Çünkü sizin gücünüze, sizin yardımınıza ihtiyacı olan insanlara yardım etmeniz kadar güzel bir şey yoktur bu dünyada.
Faydalı bir insansınız. Bunu gösteriyor kartımız. Yararlı bir insansınız. Yani aslında müthiş bir insansınız. Öyle güzel bir kalbiniz var ki belki de düşünüyordunuz ondan önce. Belki yani fazla paranız olmasa bile yardım etmek istiyorsunuz uzun süredir ve düşünüyorsunuz kara kara, acaba nasıl yapabilirim? Ve bu kartımızda diyor ki sizin zamanınız geldi. İstiyorsanız yardımınızı yapabileceksiniz. Bunu kendinize dert etmeyin. Yeter ki siz iyi niyetlerinizle yola çıkın ve istediğiniz her şeyi gerçekleştirebileceksiniz. Ve bu tabii kendi şahsi dileklerimizden daha kıymetli, daha değerli bir şeydir bir şekilde. Başka insanlara, bizim yardımımıza ihtiyacı olan insanlara yardım edebilmek kadar kıymetli bir şey zaten olamaz yani bu dünyada bence. Ve şimdi derinlik kartımızı da bir çekelim. Bakalım bize hangi mesajı verecek? Hemen karmaya başlıyorum. Yine eğer ki aklınız, kalbiniz ağır hissediyorsa lütfen sadece nefesinize odaklanın ve yavaş yavaş siz her nefes alıp verdiğinizde ne kadar çok hafiflediğinizi hissetmeye başlayacaksınız. Unutmayın güzel arkadaşlarım, her derde mutlaka bir deva bulunur. Yeter ki siz isteyin. Hayatınızda her şey güzel olur. Yeter ki siz daima emek verin bir şeyler için. Siz istediğiniz her şeyi gerçekleştirirsiniz. Buna inanın ve bunun için çabalayın. Her şey güzel olacak. Çıkamam dediğiniz yollardan öyle bir çıkarsınız ki hem de parıl parıl parlayarak. Yeter ki siz kendinize inanın, gücünüze inanın. Her şey güzel olacak. Her nefes alıp verişinizde kendinizi hafiflemiş hissedeceksiniz. Hoppala. Ve bir tane kartımız kendisini belirgin bir şekilde göstermiş oldu. Ve bakın terazi burçlu arkadaşlarım, hangi kartı çektik? Surrender. Kartımızda sanki koruyucu bir melek görüyorsunuz değil mi? Surrender'da teslim olmaktan bahsediyor. Yani bazen böyle hayatı sanki akışına bırakmak gerekiyor gibi, bunu söyler gibi. Bakalım tekst olarak ne yazıyor? Stop trying to control life. It gets in the way of divine intervention. Evet, yani dediğim gibi her şeyi hayatta kontrol edemiyoruz. Tabii ki yani mesela son nefesimizi ne zaman alacağımızı bilemeyebiliriz, değil mi? Bilmiyoruz da.
Ve ona göre de hayatta her şeyi böyle, yani her zaman kendinize de katı olmayın. Sevdiklerinize de sevginizi güzelce gösterin. Sevdiklerinize sarılın. Doya doya yaşayın. Ama bir şekilde yani bunu yaparken de kendinizi, aklınızı rahatlatmak için diyebilirsiniz bazen işte. Evet, ben de kendimi bazı şeyleri teslim edebilirim. Her şeyin kontrolü bende olması gerekmiyor. Ve bu sizi belki biraz daha belirli şeyleri gerçekleştirmeye çalıştığınızda da rahatlatabilir. Çünkü bazen biz kendimiz belki fark etmeden de kendimize biraz katı davranmış olabiliyoruz. Neden? Bir projeden diğer projeye belki koşturuyorsunuz. İşte iyilik yapmak istiyorsunuz. Ya da başka hedefleri gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ve hep kontrol sizin elinizde olması gerekiyor ki bir şeyleri gerçekleştirin diye. Ama böyle değil. Yani bazı şeyler de belki olmayabilir. Olmayınca da demek ki hayırlısı buymuş ve başka bir kapı sizin için açılacak. O yüzden bazı şeyleri böyle kabullenmek gerekiyor. Ve demek gerekiyor ki evet, teslim oluyorum. Yani hayatı akışına bırakacağım ve karşıma nasıl ne çıkıyorsa onu fırsat diye de görebileceğim. Ona göre hayatım için kendim en güzelini değerlendireceğim. Evet arkadaşlarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bu videodan bir şeyler kendiniz için alabilmişsinizdir güzel terazi burçlu arkadaşlarım. Ve bir dahaki defa inşallah tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın lütfen ve iyi davranın.